Bugün hepimizin yüreğini yakan büyük bir facia ile karşı karşıyayız. Halen göçük altında kaç kişinin kaldığını bilmiyoruz. Ne zaman kurtarılacaklarına dair herhangi bir emare yok. Vefat eden kardeşlerimize Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Kalanlara da acil şifalar ve ailelerine de sabır diliyorum. Bilelim ki Allah'ın insana verdiği can gibi emanetlerden birisi de çevredir. Çevre biz insanlığa bir emanettir. Çevreye sahip çıkmadığımız, emanete ihanet ettiğimiz sürece iflah olmamız mümkün değildir. Maalesef ki ülkemizde bu tür faciaları, felaketleri peş peşe yaşıyoruz. Soma'da, Erkenek'te, Amasra'da maden felaketleri, faciaları yaşadık. Ardından büyük bir deprem felaketi yaşadık. Peş peşe birkaç ilimizde. Sonra yıllardan beri mütemadiyen tekrar eden orman yangınları. Ama görülüyor ki iktidarın bu faciaların hiçbirisini ruhu duymadı. Sadece bu faciaları birer istatistiksel bilgi alma, sadece insanlara rutinleri tamamlama gibi bir şey görünüyor. Tabii diyeceksiniz ki insana saygıları yok ki çevreye saygıları olsun. Önce insana saygı gerekirdi. İnsana saygısı olmayandan da bundan fazlası da zaten beklenmez. Çok acı bir şekilde dünya şampiyonuyuz. Günde ortalama 5 kişi, 5 insan, 5 çalışan iş kazasından vefat ediyor ama bu sadece istatistiksel veri olarak kalıyor. Tabii böyle bir olayda ne yapılıyor derseniz iktidarın çözümü gayet basit. Ne yapıyorlar? Depremde kayıp insanların sonuçlarını takip etmek üzere kurulan ekranı kapattılar, çözdüler. Yine bugün haberlere yansıyan dünkü Erzincan'daki olayları yüreğe yanarak anlatan şahsın gözaltına alındığını duyduk. Geçmişte de terör saldırısında da aynısını yaptınız. Bildiri imzalayın, kurtulalım. Sanki PTT memuru kargo getirmiş, imzalayın, şu bildiriyi imzalamakla iş çözülecek zannediliyor. Bu tür bir hadise asla sıradanlaştırılamaz, normalleştirilemez. İnsan merkezli, tabiata saygılı, çevreye duyarlı politika geliştirilmediği sürece bu işleri düzeltmek mümkün değildir.